Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Can Yaman severler. Bugün de videomuzda sizler için Can Yaman'dan bahsedeceğiz. Bildiğimiz gibi Bay Yanlış dizisinde başrol oyuncusu olan Can Yaman yeni bölümleriyle herkese hayran bıraktı. Can Yaman yeni bölümde Özge Gürel'e, yani yeni partnerine tango dersi geçiyor, dansını öğretiyor. Bu dansın asıl sebepkarı ise Can Yaman'ın annesi oldu. Çekimlerden önce Can Yaman'a tango dersi geçen annesi asıl sebepkarı ve asıl alkış düşen Can Yaman'ın annesi oldu. Can Yaman Aşkın Dansı tango çalışmaları için hocamız Özgür Sarı'nın emeği büyük diye not bıraktı. Can Her sahada, her konuda başarılı olan güzel oyuncularımız bunun da ötesinde muhteşem geldiler. Her iki güzel oyuncumuza başarılar dileriz. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.